Askerlerin fuarına doğru gidiyoruz su almaya. Çevremizi temiz tutalım. Böyle bu tarz plastikler doğada yüzyıllarca kalıyor arkadaşlar. Lütfen. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Millet olarak çok dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar, e, askerlerin fuarı denilen yere geldik. Buranın tarihi bir özelliği var ve köy içinde maneviyatı yüksek bir bölge. Savaş zamanında Türk askerlerinin burada dinlendiği ve burada su içtiği söyleniliyor. Kayıtlarda o şekilde geçmiş. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Buranın detaylı e, bilgisini birazdan size aktaracağız. Birkaç bilgi daha vereceğiz burayla alakalı. Askerlerin fuarı, yani bizim dilimizde, Türk dilinde, buranın yöresel dilinde fuarı deniliyor. Ama pınarı, yani askerlerin su içtiği yer. Orası da burası. Su çok soğuk. Gerçekten elinizi bir, bir seviye tutabiliyorsunuz da ondan sonra tutamıyorsunuz. Bayağı bir su soğuk. Böyle bir yer. Gerçekten şu anda elim fazla tutamam yani. Şu anda tutuyorum ya. Uf. Yani bizim oralarda da, Samanlı Dağları'nda da soğuk sular var ama gerçekten bunun soğukluğu çok başka yani.
Burası şu anda iki dağın ortasında kaldığı için çukur bölge. Yani yukarıdan bakıldığında saklanması kolay, gizlenmesi kolay bir bölge olduğu için askerler savaş zamanında burayı kendilerine pusu mekan olarak edinmişler. Ee, burada hem su aktığı için, özellikle su olduğu için zaten pusuya yatıyorlar. Hem de yoldan gelen askerleri yukarıdan gözetleyebilmek için, yani e, askerlerimiz burada dinlenirken birkaç askerimiz yukarıda e, çok rahat bir şekilde pusuda izleyebiliyorlardı ve haber verebiliyorlardı. E, yukarılarda hala savaş zamanından kalma askerlerimizin kemikleri hala çıkmakta. O yüzden buranın bir köyün manevi değeri var. E, askerlerin pongarı, yani pınarıdır aslında ama köy dili pongarı denir. E, restore edildi, hani e, güzel gözüksün, su kaybı olmasın diye. Bu şekilde köylü hem buradan su kullanıyor, temiz ve soğuk serin su, güzel su. Hem de bir e, köy için manevi değeri bulunmakta.
Tabiat yine bizi aç bırakmıyor ve dağların bize verdiği, gördüğünüz gibi harika dağ çilekleri burada. Biraz toplamıştık az önce. Gördüğünüz gibi harika kokuyorlar.
Şu yukarılarda da var. Hemen o yukarılardan da biraz toplayıp. Evet, şurada. Bak. Burada var. Şunun güzelliğini görüyorsunuz mu? Bakın bu, şöyle göstereyim bir dakika. Tamamen doğal. Mükemmel. Çok da lezzetli ya. Şu yukarıda da var. Burada da var. Bir de bu çilekler bayağı bir büyük. Bizim Samanlı Dağları'nda da dağ çileği var ama bizim dağ çileklerimiz bu kadar öyle büyük bulmak biraz zor oluyor bizim oralarda. Yukarılarda daha çok var. Görüyor musunuz sevgili dostlar? Bunun yeme şekli aynen bu şekilde. Mükemmel. Düşüp bayılacağım yani, o kadar güzel. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, doğada kalın.